Hani bu kavram çok kullanılan, bazen de üzerine speküle edilen bir kavram ama bunu ne diyorsunuz? İşçi sınıfının bilimi, işçi sınıfının bilimi ne demekmiş? Senin pusulan, kutup yıldızın. Kutup yıldızı ne yapar? Her zaman yön gösterir. En karanlıkta bile nereye bakacaksın? O kutup yıldızına bakacaksın, o sana kuzeyi yanılmıyorsan, kuzeyi gösteriyor değil mi? Kuzeyi gösterir, sen oradan yönünü bulabilirsin. O anlamda işçi sınıfı bilimiyle donanmak bizim neyimizmiş? Pusulamızmış. Onun hakkında spekülasyon, hayır, bu bizim pusulamız. İşçi sınıfı bilimi. Bu aynı zamanda neymiş? Bu diyalektiği kurmakmış. Şimdi şuraya geçeyim arkadaşlar. Bu idari maddeleri birkaç tanımlama. Gene vakıf olan arkadaşlar tamamlasın. Şöyle var. Bir genel hükümler var idari maddelerde. Genç arkadaşlara da bilgi olsun. Ne var? Bir genel hükümler var. Aslında o genel hükümler şunu anlatıyor. İki tane kurum var. Birisinin adı ne? Harbiş. Öbürkünün adı ne?
İşveren.
İşte neydi sen iş yerinizin adı?
Milli Savunma.
Milli Savunma. İki tane kurum var. Bunlar arasındaki anlaşma zaten en başta ne yazar? O genel hükümler, tanımlamalar vesaire ifade eder. Aslında bu genel hükümlerdeki boyut tanım boyutudur. İki tane kurum arasındaki bu sözleşme bağıtlamayı gösterirler. Yani biz bu idari maddelerde gördüğümüz tanımlamalardan biri neymiş? Genel hükümler. Yani elinizde zaten bir başka detaylı zaten yaparsınız. Genel hükümler neyi gösteriyormuş?
Tanımlamalar gibi.
Kurumsal kimlikleri gösteriyor zaten. Vardır da elinizde. İkinci boyut tarafların hak ve yani tarafları gösteriyor burası. İkinci boyut neymiş? Tarafların hak ve sorumluluklarına ilişkin hükümler. Sizlerde yer değişik olabilir. Genel işleyiş bu ama. Yani taraflar var ve bunların hak ve sorumlulukları var. Tarafları tanımlıyoruz. Bunların hak ve sorumluluklarını bu maddelerde, onlar bazı sendikalarda, bazı toplu sözleşmelerde işte madde olarak 10 tanedir, bazılarında 15 tanedir. Ama o ikinci boyut neymiş bu idari hükümlerde biz neyi görüyoruz? Taraflar ve tarafların hak ve sorumluluklarını görüyoruz.
İlk 14 madde bununla ilgili.
Evet. Yani dedim onun için siz daha vakıfsınız. Üçüncü boyut çalışma şartları. Bizim için önemli noktalardan bir tanesi. Çalışma şartlarına ilişkin hükümler. Neymiş arkadaşlar?
Çalışma şartlarına ilişkin hükümler.
Yani ben ne zaman çalışacağım, ne zaman yemek yiyeceğim, ne zaman dinleneceğim, ne zaman çay içeceğim. Anlatabiliyor muyum? Çalışma düzeni ne olacak, ne zaman işe gireceğim, ne zaman o mesailerin ayarlanması, fazla mesai vesaire. Nerede yazıyor? Burada yazıyor.
Çalışma
O hükümlerde. Bilmiyorum sizde ayrı mı bunlar?
Aynen öyle.
Ayrı, çok güzel. Ondan sonra arkadaşlar bizim için yani bu biraz üzerine çok tartışılıyor ama çok da işlevli olmuyor. İşçi sağlığı ve iş güvenliğine ilişkin hükümler.
İşçi sağlığı ve iş güvenliğine ilişkin hükümler. Yani bu idari maddelerdeki olan şeyler. Bu aslında bizim hem çalışma koşullarını düzenlemek, hem can güvenliğimiz, iş yerindeki can güvenliğimiz ve çalışma güvenliğimizi sağlayan, yani büyük, çok kapsamlı bir şey. Ergonomik mi çalışıyorsun? Kanserojen maddeler var mı? Uzun vade işte silikosis falan tartışmaları var ya, sizdeki en çok olacaklardan bir tanesi. İşte arkadaşımızın bazı rahatsızlıkları çıktı. Anladığım kadarıyla Sabahattin arkadaşla konuştuğumuzda ne köken? Aslında şeyden kaynaklanan, iş yerinden kaynaklanan hastalıklar. O tenis galiba neydi?
Tenis hastalığı diyor.
Tenis top ne diyorlardı ona?
Tenis hastalığı diyorlar da ne şey.
Tenis hastalığı bilmiyorum. O mesela sizde çıkan silik.
Silikoz pnömokonyoz bizde bendeki olan da döküm tozlarından.
Tabii boya, işte yani kanserojen maddeler gibi.
Yani mesleki hastalıklar.
Bu bilinç ve bu duyarlılık, bu altyapı nerede bizde beslenmek zorunda?
İş sağlığı güvenliği hükümleri.
İş sağlığı ve iş güvenliğinde. Ne kadar olduğunu tartışmıyorum daha. Yani devam ediyorum.
Yani bizde kendi madde dar birazcık. Bir maddenin altında da.
Ondan sonra arkadaşlar disiplin hükümleri geliyor. Disiplin hükümleri de bizim için çok önemli hükümler. Aynı zamanda ne garantisi bu? Bizim aslında iş güvenliği garantimiz. Şimdi bu genel başlıklar anlamında yani şöyle diyoruz. Toplu sözleşme aslında ekmek ve onur diyalektiğini gösteriyor. İki tane ana kolondan oluşuyor. Kolonun bir tanesi neydi?
Ücret, idari maddeler.
Ücretti. İkincisi idari maddelerdi. İdari maddeler neden önemliydi? Ücretin garantisi açısından önemliydi ama genel eğilim sizin anlattığınız nedenlerden dolayı bütün arkadaşlar nereye bakıyor? Ücrete bakıyor. Aslında oradan biz kaybetmeye de başlıyoruz. Ama şöyle bir mantıkla bakarsak, idari maddeleri yetkin bir noktaya getirirsek zaten o ne? Hem ücretin iyileştirilmesi hem ücret güvenliği ve garantisi anlamına geliyor. Peki idari maddeler nelerden oluşuyormuş? Bakın söyleyin neydi?
Genel hükümler,
Genel hükümler, bağlantılı taraflar ve tarafların karşılıklı sorumlulukları, çalışma şartlarına ilişkin hükümler, işçi sağlığı ve iş güvenliğine hükümler, son.
çalışma şartları, sağlığı iş güvenliği. Disiplin.
O zaman bunlar da aslında ikinci kolonun ana maddeleri. Onlar üzerine ne yapacağız? Bir kere o yani anlatırken, kendi aranızda da anlatırken bence bu stratejiyi anlatın. Yani arkadaşlar örneğin disiplin hükümü işte atıyorum kaç madde ise şu maddelere tekabül ediyor. Durum nasıl burada? Aslında disiplinde dezavantajlıyız. Ne yapacağız o zaman? Orada başka önlemler almak zorundayız. İşte iş sağlığı ile ilgili temel işte araştırma, eğitim, düzenli bakım, düzenli koordinasyon oluyor mu? Birçok iş yerinde bence olmuyor. Veya eğitimi gerçekleştiriliyor mu? Zaten bu şeye de bir ranta da evrilmiş aynı
Bizim iş yerleri gerçekten
Eğitimde var, uygulamada yok ama.
zamanda. Evet. O.
ya bizim iş yerleri sosyalizmin son ürünleri Türkiye'deki. Yani işin aslını sorarsan.
Evet.
Yani yaşamımız bizim iş yerleri Hani bizim sosyalist komünist ülkelerdeki devlet iş yeri.
Evet.
Yani baktığın zaman biz bu hakların çoğuna sahip şanslı işçileriz.
Evet.
Biz şu anda bu mevcutları yavaş yavaş eritiyoruz.
Eritiyoruz, evet.
Niye? Bunları koruma bilincinden uzağız. Gelen nesil daha da uzak.
Evet.
Yani bu şimdi içimizdeki bu 70'li 80'li yıllarda bu Bahariye'nin yaşamış bir abi kitlesi vardı. Onlar gittikçe bu yavaş yavaş daha kötüye doğru gidiyor. Artık yeni bir gençlik yetişir mi? Alttan üniversite gençliği öne açar bilmiyorum ama tersanenin iç kısımlarına bakıyorum ben.
Evet.
Tersaneden bahsediyorum. Bu ışık çok zayıf.
Evet.
Bizim işler de Evet.
Yani bak bugün yani zayıf gözüküyor. Niye? Hala biz o konforu yaşıyoruz. Devlet işçisi olma konforu yaşıyoruz.
Biraz ayrıcalıklı işçi olmanın getirdiği...
Evet. Şu anda şu maddelerin hepsine hiç kimse emek vermeden sahip. Adam iş sağlığı, iş güvenliği eğitim veriyor iş yeri zorunlu. Ya iş.
Evet.
Adam buna bile keren gidiyor. Yani bunun bir kendi ihtiyacı olduğunu, o bilince sahip olması gerektiğini, kendini koruması gerektiğini, hak ödevlerini öğretirken dahi ona bile böyle lütfen gidiyor. Böyle bir işçi topluluğu var.
Evet.
Apolitik.
Yani çok uzak şeyler sınıftan. Yani şu kuşak bilmiyorum aşırı derece uzak. Ya da ben umutsuz mu konuşuyorum bilmiyorum. Ben ya umutsuz bakıyorum hayata, biraz umutsuz vaka gibi bakıyorum.
Yok, umutsuz değil. Bu bir konjonktür. Bu konjonktür, bunun etkileri var. Özellikle kamu iş yerlerinde bunları görüyoruz.
Şu anda bir çok konforlu yani. O yüzden konforlu yaşadığı için adam konforlu konumunu kaybetmek istemiyor. İkinci listeye girmek istemiyor.
Evet.
O yüzden de alt kimlikler üzerinden, o egolar üzerinden kendi benini nasıl taşıyabilirim? Kendi ben ego duyguları nasıl, ben duygusunu nasıl bir konumlandırabilirim bir yere? Yani bu nimetlerden, hani emeğin emeğe çelişkisinden kendimi nasıl bir yere atarım derdinde işçinin.
Ama son dönemlerine girdik artık. O dediğiniz ayrıcalıklı nitelik, yani sosyalizm diye bir vurgu yaptınız da sosyalizm değil de o eski ithal ikameci ekonominin getirdiği, biraz sosyal devlet normlarının yansıdığı şeyler aslında.
Ha. Evet. Ya orada kalma yani. Halkçılık evet.
Onlar da ne oluyor beraberinde? Beraberinde aşınmaya başlıyor ve hızla aşınıyor. İşte ne diyelim, memur arkadaşları bekleyen 4B, 4C, 4D gibi yani atipik istihdam biçimi. Sizleri de bekleyen
Taşeron sistemiyle de bu yıkıyor yavaş yavaş. Bunu yavaş yavaş kamuda yıkıyor yavaş yavaş, bitiriyor.
işte taşeron, güvencesizleştirme, esnekleştirme. Şu anda tabii toplu sözleşmede şunu yapmıyor musunuz?
4C bizde de var işte, özelleşen gidiyor.
Toplu sözleşmedeki maddeler ağırlıkta esnekleştirme üzerinden gelişiyorlar. Anlatabiliyor muyum? İleriki dönemde bulunduğunuz iş yerlerine taşeronlar sokulmaya başlamıştır bile. Şimdi ne yapıyor? Senin artık ne diyelim, istihdamındaki biçim de değişiyor. Artık iş güvencesi de kalmıyor. Özellikle gençler bu tehlike içerisinde. Yani bu kuşak...
Bak daha geçen Cumhurbaşkanı bir laf etti bu paralel dava yüzünden.
Evet.
Kardeşim dedi, biz dedi işimizi yapamıyoruz ki. Memuru alıyoruz, oradan oraya gönderiyoruz, adamı yeri yerine getiriyorlar dedi.
Evet.
Bunların iş güvencesini kaldıralım noktası bakış açısı var şu anda memurlarda. Tabii oradaki bir yırtılma aynı şekilde işçinin de.